Evet, hemen başlayalım isterseniz. Doğru cevaplara ve ipuçlarına bakalım. Şimdi doğru cevabımız Ceyhan. The passage mainly deals with. Pasaj genelde ilgilidir. Neyle ilgili? Common contrast bit point, yani zıt noktalar. Between effects of external input, external input'un etkileri yani behaviorism and innate capacity, bu da innatizm. Yani Chomsky on language learning, dil öğrenme üzerine içten ve dıştan gelen öğrenmelerin zıt özellikleriyle alakalıdır. Peki. Hakikaten de öyle. Yani bütün paragraf behaviorizm ve innatizm üzerine kurulmuştu. Önce behaviorizmi anlatıyor bize. Daha sonra innatizmi anlatıyor. Innatizm ne diyor? İşte behaviorizme karşı olarak ortaya çıkmıştı vesaire. Peki bunu paragrafta nerede bakabiliriz? Bakalım. Because behaviorists viewed language as a product of linguistic <clears throat> imitation experience. Yani behavioristler, davranışçılar dili diyor, e, imitation, imitasyon yani taklit deneyiminin bir ürünü olarak gördüklerinden dolayı onlar şuna inanıyorlar. Çocuklar dünyaya boş bir levhayla geliyorlar. Daha sonra dile maruz kaldıktan sonra o levhayı, boş olan levhayı dolduruyorlar diyor. Bakın ondan hemen sonra Chomsky gelmiş. Chomsky bu görüşe karşı çıkıyor ve bu görüşün yanlış olması gerektiğini söylüyor. Çünkü çocuklar diyor daha önce günlük hayatta duymaları mümkün olmayan şeyleri, yani dil yapılarını e, oluşturuyorlar ve bu da diyor behaviorizmin yıkıldığı andır diyor. Yani bütün paragraf bunların üzerinde geçiyor. Dolayısıyla C şıkkı doğru cevap. Peki diğer şıkta neden olmuyor, onlara bakalım. A şıkkı diyor ki behaviorist psychology, yani davranışsal psikoloji, which affected main theories of language learning at that time. Doğru. Behaviorizmle ilgili. Ama mainly dediği için A şıkkı olmadı. Behaviorizm sadece bir kısmı. Ama innatizm de var. A şıkkını eledik. Peki Bolu diyor ki Universal Grammar'ın açıklaması definition ile alakalıdır. Tamam, o definition'ı vermiş ama bu da özel kalmış. Genel değil. En genel hangisi onu bulacağız. Cihan doğruydu zaten. Denizli ne diyor? Chomsky ve onun dil üzerine olan görüşleri doğru. Bundan bahsetmiş ama behaviorizm demiyor Denizli. Behaviorizm yok, eksik kalmış. Edirne ne diyor? Alteration in language learning theories in the last sixteen years. Yani son altmış yılda dil öğren dil teori, dil öğrenme teorilerindeki farklılık, değişiklikten bahsediyor. Dil öğrenme teorileri çok geniş kalmış. İki tane dil teorisinden bahsediyor. Behaviorizm ve innatizm. E diğer dil teorileri değil mi? Hani dolayısıyla Edirne şıkkı biraz eksik kalmış. Şöyle deseydi belki olurdu. E, two learning theories, two language learning theories deseydi gene belki hani zorlardı. E şıkkını dolayısıyla siliyoruz. C şıkkı arkadaşlar netice itibariyle doğru cevap.